Merhaba arkadaşlar. Ben oyun günlüğümden kızım. Arkadaşlar, burada benim karakterim böyle değil. Karakterimi güzelleştirelim mi? Bu benim tanıtma videom. Hiç kimse video çektiğime inanmıyor. Üzülüyorum. <laughs> Çok üzülüyorum ben. İlk kombinimi gösteriyorum. Bebek kombinim. İşte bu benim ilk kombinim. Bu bebek kombini. İkinci kombinim Cadılar Bayramı kostümü kombinim. Ay bir dakika bir dakika şöyle durayım. Evet arkadaşlar, bu da benim böyle bir kombinim. Bu kombini ben Cadılar Bayramı gelince yapmıştım. İyi ki de kaydetmişim. <laughs> Üçüncü kostümüm. Ben böyle Barbie bebek oyuncak oluyorum. Çocukları mutlu ediyorum. Onların evine gidip beni almalarını istiyorum. Bu da üçüncü kombinim. Hı, İşte bu üçüncü. Arkadaşlar bu arada böyle kutu olduğuna bakmayın. Bunun kıyafetlerini değiştirebiliyorum. Bir sürü kıyafeti var. Ama artık bence bu kadar kombinim yeter. Öbür videomda kombilerimi görürsünüz. Evet, o zaman bu. <clears throat> Ben avatarıma geri dönsem. Yok neyse. Cadılar Bayramı kostümüme bir döneyim arkadaşlar. Fokus pokus pokus. Heh. Döndüm. İşte arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Kendimi tanıtma videosu dediğim için işte bu kadar. Azıcık, çok azıcık bir video çektim. Arkadaşlar bir de çok merak ediyorum. Şunları bir ben video çekiyorum yazayım. Belki inanırlar ya. Allah'ım. Neyse bir sorayım. Ay şu. <laughs> Arkadaşlar. Bu tipe. <laughs> Nasıl bitti? Ay bir dakika arkadaşlar. Anam, anam gitti. <laughs> Neyse. Gideyim bari biraz. Neyse. Ay pardon, ben niye böyle duruyorum? <laughs> Aa, Speed Limit dedi, aklıma geldi. Güzel bir bisikletimi ya da araba hangisi istiyorsanız çıkartayım. Ben bir ilk önce araba çıkartıyorum. Baram. Baram. İşte arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Bu arabam e, bayağı iyi. Ben bunu iyi işte böyle fazla seviyorum. Arkadaşlar bakın şimdi bir şey yapacağım. Durun bir dakika. Bekleyin. Arkadaşlar şimdi burada drift, drift atacağız. Hadi olsun. Dümdüz giderken ay çarpıyoruz, neyse dur. Dümdüz gidip dönüyorum. Allah! <laughs> Çok komik oluyor. Oy. Bismillah bismillah. Ay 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 aman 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 aman. Ben en iyisi buna mı çıkayım? Bay bay. İki dakika çıkıp geliyorum. Hı. Arkadaşlar bu da benim en sevdiğim böyle bisiklet falan var ama benim en sevdiğim bu scooter. Çünkü ben premium olmadığım için böyle scooter seviyorum. <clears throat> Olsam en baştaki böyle gidik var bir tane. Onun biliyorsunuz beyaz var. Onun adını bilmiyorum. Onu alırdım.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hmm, öbür, hatta bu videomda bir de göstereyim. Arkadaşlar şimdi biz Brookhaven'ı tanıtıyoruz. Bam, pokus pokus bam. Bam. Evet arkadaşlar. Evet, ilk önce buradan başlıyoruz. Burası bildiğin çarşı diyor ama neyse, sanırım burası oyun yeri. Ay ay pardon pardon pardon. Böyle motor falan bir yer ama gerçekten oynamıyor. Burayı biliyorsunuz. Burası dondurmacı böyle. Zaten burayı da biliyorsunuz. Burada çok e, e, neyse. Güzel videolar olur diyecek. Arkadaşlar ben burayı bayağı seviyorum ya. Burası çok iyi. Bakar mısınız? Parti. Ofis. Ve modeling. Oh, <laughs> bu nasıl bir oturuş? <clears throat> Neyse gidelim bakalım bakalım. Club Rocks'ta ne var? Ay pardon, burayı sevmiyorum. Şuradan bir koltuk alacağım bir dakika arkadaşlar. Heh, geldi. Ben koltuk aldım. Bakın. <laughs> Şimdi kafam üstünde yeriniz var arkadaşlar. Oraya binersiniz. Bu arada arkadaşlar arkadaşım olmak isteyenler şu an hemen kağıt kalem çıkarsın. <clears throat> İkisinin de B'si büyük. Belinay B L T yirmi. Benim adım bu. B'ler büyük ama arkadaşlar. İsterseniz hemen kağıda yazıp bana istek atabilirsiniz. Benim şu an bayağı bir arkadaşım var. Onu da göstereceğim. Şimdi e, şey ana ana ekrana gidip arkadaşlarımı göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın yüz kırk sekiz tane arkadaşım var arkadaşlar. Bu arkadaşlarımdan <clears throat> bazıları, aa, mesela bak şu Rabiş diyen benim arkadaşım. Okuldan arkadaşım bir de Esila vardı. Rabia ve Esila'yı seviyorum. Bakın Ayran diye biri. Belinay diye birisi daha. Benim eski hesaplarım. Annem telefondaki. Babam telefondaki. Böyle bayağı bir arkadaşım var. Burada bir tane de Esila olacaktı ya. Refika Esila. Bir dakika ya, onu bir bulayım. Ha, bir dakika dur. Heh, bu Refika Esila otuz beş kırk beş. Refika otuz beş kırk beş Esila. Rabia'nın da adı böyle. Bunun, bunun gibi yüzü var, ne güzel ya. Benim öyle bir yüzüm yok benim. Ana karakterim bu. Çok kötü. Baksanıza ne güzel silüetler var. Bir dakika, on beş Robux. Benim on beş Robux'um da yok. Çıkar çıkar aman aman abim kızım. <clears throat> Neyse bir şurada da değil. Neyse çıkalım bir. Evet. Ay, ne oldu be? Evet arkadaşlar işte bu videomuz bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.